Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine güzel görüntülerle karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizisinin Ayşe'sinden güzel görüntüleri paylaşıyorum. Yani Yağmur Tanrısevsin ilk bölümle herkesi çok şaşırttı. İlk karakteri olan Ayşe gelinlikle sosyal medya resmen salladı. Herkes onu konuşuyor. Güzel elbise, gelinliği çok yakıştı söylendi. Dizide ilk bölümde bir damat iki gelin oldu. Sizce hangisi Feride daha çok yakıştı? Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizce Ayşe'nin gelinliği güzel mi? Aşağıdaki yorumlarda da bildirebilirsiniz. Bildirim butonlarını da aktif ederek bu tarzda attığım dizi haberlerinden anında haberdar olursunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür.
Dizi Haberleri.